Merhaba sevgili arkadaşlar. Geçen hafta düzenlemiş olduğumuz Hız Yayınları 5 ve 6. sınıf deneme seti hediye çekilişimizi bugün yapacağız. Hep birlikte toplam hediyelerimiz 6 branş Hız Yayınları denemesi, İngilizceden ayrıca ekstradan Speed Up denemesi vardı paketimizde bildiğiniz gibi. Ayrıca masanızı süsleyeceğini düşündüğümüz Atom Yayıncılığa ait bir masaüstü takvim ve enhızlıkitap.com logolu bizi hatırlamanızı sağlayacak bir tükenmez kalemimiz vardı. Toplam 9 parçadan oluşuyordu hediye paketimiz. Paketlerimiz hazır. Pazartesi günü için kargoya verilmeyi bekliyor. Birazdan çekilişimize geçeceğiz. Çekilişimize geçmeden önce tüm katılımcı abonelerimize teşekkür ediyorum. Çekilişimiz için sizlerden istediğimiz abone olmanız ve küçük bir yorum yapmanızdı. Bu çekilişimize 238 katılım yapılmış. Birazdan kazanan 4 şanslı abonemizi belirleyeceğiz. 2 de yedek abone belirleyeceğiz. Şimdi çekilişimizi yapmak üzere çekiliş sistemimize geçelim. Öncelikle linkimizi kopyalıyoruz ve çekiliş sitemize yapıştırıyoruz. Hangi çekilişe ait olduğunu belirleyebilmemiz için. Çekilişimize de bir isim verelim. Hız Yayınları 5 ve 6. sınıflar. 4 asil tarihli belirleyeceğiz. 2 de yedek tarihlimiz olacak. İçerdiği kelimeler vermiyoruz. En az bir etiket sayısı diyoruz. İşaretledik. Her kullanıcıyı bir kere say diyoruz. Öncelikle yorumlara bir bakalım. Katılımcı arkadaşları görelim. 238 yorum çekilmiş. Evet, bu bizim çekiliş kodumuz. Daha sonrasında izleyebilirsiniz. 619 görüntüleme, 238 de yorum yapılmış çekiliş videomuza. 10'dan geriye sayacağız. Öncelikle katılımcıları bir görelim birlikte. Evet, Yaren, Sertif, Murat en hızlı kitap da katılmış. Ama ola ki çekilirse, yani çekilişte en hızlı kitap çıkarsa eğer yedek tarihlerimizden birine hediyemizi göndereceğiz. Family'yi görüyorum. Kadriye, Seda, Hira, Mustafa, Kaan, Ahmet, Zeynep, İsmail, Ebru, Ezgi, Elif, Melisa, Adem, Cebrail, Şerife gördüklerim. Ve çekilişimizi başlatalım. Ondan geriye sayarak öncelikle birinci talihlimizi göreceğiz şimdi. Evet, ilk talihlimiz Erik Zamanı. İkinci talihlimiz Muhammed Yalçı. Üçüncü talihlimiz Hira Defne. Dördüncü talihlimiz de Ayşe Rana. Yedeklerimizi de belirliyoruz. Yıldız Sezen ve Adem Akkurt. Çekiliş kodumuzu tekrardan gördük. Evet, kazanan talihli arkadaşlarımızı tekrardan tebrik ediyorum. 4 talihlimiz vardı. Çekilişimizin hepsini geçerli olarak işaretliyoruz. Yedek talihlilerimizi de işaretliyoruz. Eğer ki Erik Zamanı, Muhammed, Hira, Ayşe arkadaşlarımız arasından ulaşamadıklarımız olursa Yıldız Sezen öncelikli olmak üzere ve Adem Akkurt'u tarihli olarak belirleyip hediyeleri kendilerine göndereceğiz. Evet arkadaşlar, çekilişlerimiz ve kitap tanıtım videolarımız bundan sonra da devam edecek, sürecek. Ağırlıkla sizin bildiğiniz gibi LGS 8. sınıf kaynakları, kaynak kitaplarıyla ilgili, denemelerinle ilgili, soru kitaplarıyla ilgili tanıtım videoları çekiyoruz. Ağırlıkta 8. sınıf LGS çekilişleri yapmaya gayret gösteriyoruz. Ama tabii özelden Instagram sayfamızdan, Facebook'tan olsun, YouTube'da özelden olsun arkadaşlarımızdan, ara sınıflardan da çekiliş yapmamızı talep eden arkadaşlarımız olduğundan ara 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 sınıflardan da çekilişlerimizi yapacağız. Ama dediğim gibi öncelik LGS sınav sınıflarına öncelik vermeyi planlıyoruz. Yeni çekilişlerimizde her zaman bahsettiğimiz gibi istediğimiz sizlerden sadece abone olmanız ve küçük bir yorum yapmanız. Kazanma şansınızı arttırmak için farklı hesaplardan da katılım sağlayabilirsiniz çekilişlerimize. Arkadaşlarınızın da tavsiye ederek çekilişlerimize katılma, kitap tanıtım videolarımızı izleme arkadaşlarınıza da imkan sağlayabilirsiniz. Şimdiye kadar hiç kazanmamış, çekilişlerde kazanmamış, bizim tarafımızdan hiç kazanmamış arkadaşlarımıza da bundan sonraki çekilişlerimizde bol şans diliyorum. Dediğim gibi çekilişlerimiz devam edecek. Tanıtım videolarımız devam edecek. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.